Fethullah Gülen'in son arzum videosu. FETÖ'cülerden üst üste gelen yalanlamalardan sonra FETÖ'nün YouTube kanalında dün akşam Günah ve Tevbe başlıklı bir video yayımlandı. Bilindiği üzere kısa bir süre önce FETÖ örgütü lideri Fethullah Gülen'in öldüğü iddia edilmiş ama bu iddia örgüt üyeleri tarafından yalanlanmıştı. Hatta FETÖ'nün kapatılan Zaman Gazetesi'nin eski genel yayın yönetmeni Firari Ekrem Dumanlı ise öldü iddialarından bir saat önce Gülen'i ziyaret ettiğini öne sürerek sonra gördüm ki bazı zevzekler gün boyu öldü haberi yaymışlar. Bunlara haber vereyim, çoğunuzun helvasını yiyecek kadar sağlıklı yaşıyor mesajını paylaştı. FETÖ'cülerden üst üste gelen bu yalanlamalardan sonra FETÖ'nün YouTube kanalında dün akşam çok dikkat çeken bir video yayınlandı. Fethullah Gülen videoda dünya muhabbeti istikametinde bir adım atınca o bir adım ikinci adımı atmanın zorlayıcı bir sebebi ve aynı zamanda bir referansıdır. Olumsuz şeylere doğru atılan her adım ikinci yanlış adıma bir çağrıdır, bir davetiyedir mesajını veriyordu. Videonun sonunda ise günahı umursamamak en büyük günahtır deniliyordu. Ancak FETÖ'cülerin unuttuğu bir detay vardı, bu video yeni değildi. Dün akşam paylaşılan bu montaj videoda Gülen'in 16 Ekim 2016 tarihli 35 dakikalık videosundan parçalar vardı. Videonun ilk başlığı ise iftiralar, zulümler ve son arzum. Bu videoda Gülen son arzusunu ölüme gülerek gideceğim, son arzum sorulursa ölmeden evvel o zalimlerin ve dilsiz şeytanların yüzlerine tükürmek isteyeceğim sözleriyle açıklıyor. Öldü iddiasının ardından Gülen'in son arzusunun yer aldığı eski videosunun montaj yapılıp yayınlanması dikkat çekti. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.